Düğünü olduğu esnada evine giren iki hırsız bir milyon yedi yüz bin T L parayı çaldı. Paranın bir kısmı polis ekipleri tarafından bulunur ve hırsızlar yakalanırken hırsızın Sahvan'ın düğüne davet ettiği yakını olduğu ortaya çıktı. Antakya ilçesi Akasya mahallesinde yaşayan elli yedi yaşındaki Suriyeli Ahmet Sahvan, on iki yıl önce Suriye'deki iç savaştan kaçıp Türkiye'de sarraflık yapmaya başladı. Kent merkezinde kuyumcu dükkanı olan Sahvan, evlenecek olan yirmi beş yaşındaki oğlu Muhammed Sahvan'ın düğününe gitti. Düğünden sonra eve geldiğinde büyük bir şok yaşayan Sahvan, evinin soyulduğunu ve yaklaşık bir milyon yedi yüz bin T L parasının çalındığını gördü.
Diğerleri oradan şu an ben raham.
وواحد اجى من هون، اجى اجى لهون تماما هيك،
Oradaki arkadaş da buradan birlikte ikisi. Kameradan görünüyor, evet.
اجى من هون هيك لهون،
Köşeden tırmanarak demirlerin üzerinden balkondan içeriye girmişler. Demirlerle, kalın demirlerle kapıyı kırarak, kırma şeklinde vurarak demirlerle kapıyı kırarak açmışlar.
عملوا هيك قرصوا لل
Daha sonra bu dışarıda gördüğünüz pencerenin demiri tamamen sökülmüş, atılmış aşağıya, oradan eve girilmiş.
فطلع هذا الشبك كله طلع لبرا.
Sahvan'ın ihbarı üzerine bölgeye gelen polis ekipleri hırsızı yakalamak için çalışma başlattı. Kamera kayıtlarına yakalanan hırsızlardan birinin evladının düğününe davet ettiği bir yakının olduğunu fark eden Sahvan, durumu polis ekipleriyle paylaştı.
Abi ilk baştan diyor ki e, biz on iki yıldan beri Antakya'da yaşıyorduk. E, cumartesi günü o e, anında e, bizim bir düğünümüz vardı. Benim düğünümdü. Saat altı, e, altıda. O zaman da kadınlar bir salonda, e, erkekler de e, adamlar da bir salonda, yani ayrı bir şeyde, ayrı bir salonlarda. E, salon e, e, düğün bittiğin, bittiği anda e, babam eve girmişti. E, eve girerken e, şaşırmıştı adam, yani e, baya bir şekilde, e, evi baya bir şekilde e, dağın, dağılmıştır. E, o zaman da bilmişti e, bir para çalındığını.
نشيطين جدا، والحقيقة اهتموا بالموضوع بشكل كبير جدا.
Avukat arındı, aradığı anda hemen direkt polisi aramıştı. Polis direkt gelmişti. E, izleri aldı, her şeyi aldı, her şeyi kontrol etmişti. E,
وكاميرات الجيران بالأخير شافوا سيارة كورولا
Asya'ya yakalamışlar. Bizi tanıdığı, tanıdığımız biriydi. Zaten o kişiyi ben e, düğünü davet etmişti. E, bir gün öbürü.
وشاب وقف هون على الشارع الرئيسي يراقب البيت.
Kameraya baktığı anda kontrol ederken polisleri e, arabadan iki kişi inmişti. Bir tane balkonun aşağıda e, e, kalıyordu. Diğerini e, balkona gir- giriyordu.
على البيت لعندي بصلح لي الكهرباء.
E, polise video görmüşler, benim babama göstermişler. Babam tanıyordu direkt, bu zaten bu e, babasını bizim evimizdeki gelip tamir ediyormuş adam bir şeylerler. Yani zaten biliyor ne olduğunu evde, burada, orada, paraları yani gör, illaki görmüştü. Şimdi yani yaklaşık e, dolarla beraber e, yedi yüz bin T L teslim edilmiş. Toplam e, olarak yani bir milyon yedi yüz bin T L.
أكثر يعني أنا عامل له مليحة كثير وهو بيعرف هذا الحكي.
Ne yazık ki yani diyor ki Suriyeliler olduğunu, zaten bu fiili onun, onların tem, kendisini temsil ediyormuş adam.
إيه؟
Babam ona zaten iyilik vermiş. Çok yardım ettiği, ettiği bir adamdı. Ee, çok yardım ettiğimizi, destek verdiğimizi bir adamdı zaten. Bir borç verdiğimizi zaten
البوليس التركي، أنا بتشكر البوليس التركي للأخير.
yirmi dört saat içerisinde bu ara zaten yarısını vermişler. Çok teşekkür etmek istiyorduk. Bayağı, bayağı ilgilendirme, ilgilendiriyorlar. Bayağı bir, yani şey ilgili vermişler bu duruma. Ee, çok teşekkür etmemiz, e, onlara teşekkür ed- etmek istiyorduk. Suriye gitsek de bile buraya hiç unutmayacağız. Zaten e, Türkiye bayağı bir işe vermişler bize. Yani ne yapsak yapsak onun e, borcu, borcu ödemeyiz. E, başka bir aile burada kurmuştuk. E, başka bir kişiler, başka bir arkadaşlar e, eğer, e,
شكرا شكرا تركيا حكومة وشعبا.
Esed gitti, onun karşısına e, iki milyon kan vermiştik. dört milyon mülteci olmuştu dışarıdan Suriye'nin dışarı, dışarı, dışarıya. Ee, Allah'a şükür e, Recep Tayyip Erdoğan onun yanımızda kaldığı için teşekkür etmek istiyorduk.
والله بأقرب وقت، والله يا ريت بكرة الصبح تقدروا تنزلونا على تركيا.
En kısa zamanda geri döneceğiz.
Nereye gidecek?
Hama'ya.
اي والله يا ريت، والله بهالمناسبة بهالمناسبة وبهاللقاء.
Bütün e, Türk milletine e, teşekkür etmek istiyoruz. Bizim yanımızda kalmıştı, sahip olmuştu, e, destek olmuştu e, en zor zamanlarında. E, çok teşekkür etmek istiyoruz onlara.
أنا صراف مالي.
Hatay Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından yakalanan Suriye uyruklu İ E ve M E A cezaevine gönderildi. Toplam bir milyon yedi yüz bin T L parası çalınan Sahvan, parasının bir kısmı olan yaklaşık dokuz yüz bin T L'yi polis ekiplerinden teslim aldı. on iki yıl sonra ülkesine dönecek olan Sahvan, olayla ilgilendikleri için Türk polisine ve on iki yıl boyunca kendilerine sahip çıkan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ettiğini belirtti.